Emin değilim. Tehlikeli bir iş şu an.
Winter is coming.
Herkese selamlar. Biz bugün araziye geldik. Tur Turumuz biter bitmez hemen araziye damladık. yedi tane fide aldık. beş tanesini babam hediye etti. iki tanesini de biz aldık ve araziye ilk ekimleri yapacağız. Bu telleri de komşumuz Birhan ve Tuğba hediye etti. Onlar da fazlaymış. Biz de arazimiz henüz çitle çevrili olmadığı için bu telleri de diktiğimiz fidelerin etrafına güzelce yerleştireceğiz. Bugünkü işimiz bu. Başlayalım o zaman hemen.
Haydi başlayalım.
Haydi bakalım. Evet, biraz zorlu bir süreç. Evet.
Şu ortadakini de çek. Yavaş. Fidelerimiz. Şu da fidedeki minik bir limon. Banyomuz botanik bahçesine döndü şöyle. Boyları da bayağı uzun. Kazmalar, kürekler, balyozlar burada. Şimdi onlara güzel bir yer yapacağız, değil mi?
Aynen.
Uzun bir süre sonra arsaya geldik. Çok özlemişiz. Burada sonbahar renkleri çok güzel. Normalde aslında bugünü yağmurlu bekliyorduk ki Antalya'da bir hafta boyunca sürekli yüzde yüz yağışlı gösteriyor ama her gün değişiyor. Şu anda ilkbahar yazdan kalma bir gün gibi yani. Çok korkmuştuk o yüzden. Çünkü buranın yolları da çamurlu ve bozuk olduğu için karavanla nasıl gelirizin telaşına kapıldık. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Çok kolay geldik. Dilber de çok güzel indi bu yolu. Bu güzel havada fidelerimizi dikeceğiz. Tadını çıkaracağız. Bu gece buradayız. Arsa için heyecanlıyız.
Arazi büyük olunca tabii ben de yoruldum bayağı. Parça parça oradan oraya taşı, oradan oraya taşı. Şimdi bu bölgeye yedi tane fide dikeceğiz. Yavaştan ben çukur kazmalarına başlayacağım. Sonra fideleri getireceğiz. Sonra Büşra gelecek. Herkes biliyor. Böyle aşırı bir yaban tecrübemiz yok kamp dışlarında. Ama buraya yerleşmeyi düşündüğümüz için burayı her geldiğimizde artık karar aldık. üç dört fide getireceğiz. üç dört fide getire getire burayı yeşillendirip güzel bir yaşam alanına hep birlikte çevireceğiz. Bu konuyla ilgili fikirleriniz, işte yorumlarınız, düşünceleriniz varsa da bence hemen yoruma yazın. Çünkü biz tecrübesiziz dediğim gibi.
Bir, iki,
Suları doldurdum. Şimdi Murat'ın yanına gideceğim. Bakalım ne yapmış? Kazabilmiş mi? Ama şöyle bir şey, hava kararmak üzere ve biz acıktık. O yüzden şöyle bir karar verdim kendi kendime. Önce bir yemek yiyelim, ateş yakalım, bir yemek yapalım. Bence fideleri yarın sabah erkenden dikelim diyeceğim. Bakalım kabul edecek mi? Ay düşüyor idim. Burası her yer taş, çakıl, diken. Murat! Ne yaptın? Ay su getirdim. Ama çok <laughs> gelmem çok zor ya şu anda. Vay! Çok güzel yere açmışsın çukurları.
değil mi?
Bence çok güzel yer seçmişsin. Hop.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle göstereyim mi çukurları? Buraya beş tane zeytin. Şu yukarıya da limonla portakal.
Ben bu çukurları kazdım, hallettim. O arada sen de suya gittin. Ne kadar uzun bir suya gidiştiyse anlayamadım. Sen uyudun değil mi?
Biraz dinle, <laughs> biraz karavanda kestirdim açıkçası, itiraf.
Uyudun değil mi? <laughs> Evet, yani tahmin ettim, yorgundun çünkü. Hiçbir şey olmaz.
Evet, çok yorgun.
Çukurları böyle ben Herkül gibi kazarım yani. Bunlarda hiç problem olmaz.
Sen bir Herkülsün.
Ben şey düşündüm ama Büşra, yani dikimi olayını yarına bırakalım.
Evet, aynı şeyi ben de düşündüm. Yolda gelirken hatta söyledim. Hava serinledi, güneş gitti ve bayağı da acıktık. O yüzden bence ilk önce yemek yapalım. Bunları yarın sabah erkenden uyanıp dikelim.
Tamam. O zaman öyle karar verdik.
Bence öyle yapalım.
Öyle yapacağız.
Bana da.
Şimdi kaburga zamanı.
Murat şuraya minik bir ateş alanı yapmış. Şimdi burada ateş yakacak.
Evet. Ateş alanımızı böyle biraz kazıyorum her zaman. Ne zaman ateş yaksak.
Her zaman.
Kazamadığım zamanlarda ateş yakmıyorum.
<laughs> Öyle mi?
Ee, çünkü yani ateş önemli bir olay.
Prensip olarak.
Burası da ormanlık bir alan. Ve böyle kazdığımızda etrafını da taşlarla çevirdiğimde bence daha güvenli ve sağlıklı oluyor. Ve daha işlevsel oluyor gibi. Şimdi burası böyle kalır. Biz ne zaman yemek yapsak burada ateş yakabiliriz gibi geliyor bana.
Evet, doğru.
Ben odun toplayayım.
Hadi ben de yardım edeyim.
Burada ben kazarken ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ya bir, bir delikten şey çıktı. Sincap böyle yolu var ya. Üzüldüm.
Köstebek mi, sincap mı?
İşte ne olduğunu bilmiyorum. Yer altında ilerleyen bir şey.
<laughs> O köstebek. Sincap yer altına girmez ki.
Girmiyor mu sincap mı?
Hayır, köstebek girer.
Aa, çok sincap da girse iyiymiş ama bak.
Uf, bayağı ısıtıyor.
Bunu sincaba söylemem lazım. Sincap.
Köstebek nereye gitti sonra?
Görmedim. Köstebeği görmedim.
Yerin altındaki yolunu mu gördün?
Ha şurada bak. Ha hatta bu delik bak.
Mikrofonu alabilir miyim?
Bence al. <laughs> Yanmış.
Eyvah! <laughs> Ya nasıl bu kadar şey olabiliriz? Mikrofonu yakmışız ya. Tüyleri şey olmuş böyle. <laughs> Közlenmiş tüyleri. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Şu dağlara, şu güneşin dağlara vuruşu. Çok güzel bir şey. Bulutlar, sarı sarı yapraklar.
Evet. This is kaburgas.
Diyorsun.
Our kaburgas.
<laughs> Bizim kaburgalarımız bu.
Our kaburgas.
Evet. Jos. Yağmur yağacak gibi mi ya? Böyle bir esinti gerçekleşti. Biraz şu tarafa doğru yürüyeyim. Eşek! Eşek biraz ilerle. Hadi. Hadi git biraz. Git git git. Ço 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 ço.
Çeviriyorum.
Eşek gitti. <laughs> Bayağı gitti şu anda. Burada ilk arazi aramaya başladığımızda etrafı keşfettik, köyleri keşfettik. E, mevkiler var, onları keşfettik. Çok güzel bir yer gerçekten. Bilmiyoruz bakalım yaşam nasıl olur onu da bilmiyoruz. Gezip görülecek yerler olarak çok güzel diyoruz ama yaşam olarak şu an herhangi bir tecrübemiz yok. Sadece birkaç gün karavanla kalıp geri dönüyoruz.
Ya.
Efendim?
E, karavandan yağ ve sandalyelerimizi alır mısın?
Yağ ve sandalye alırım tabii ki de. Şurada baş başa konuşuyorduk halbuki ama. Neyse. Murat çok aç.
Bir de bıçak.
Bıçak mı? Tamam geliyorum. Alıp geliyorum. Murat çok aç, o yüzden sabırsızlanıyor. Ve bir an önce ben bu malzemeleri alıp yemeği bitirip yiyelim diyoruz. Karavanı bu sefer içeri çekemedik. O yüzden yol kenarına bıraktık. Çünkü <laughs> en son geldiğimizde buraya çakılı kalmıştı karavan. Ve traktörle çekmiştik. Anca öyle yola çıkarabilmiştik. O yüzden şu an o riske hiç girmiyoruz. Yani yağmur çamur olmamasına rağmen o riske girmiyoruz biz.
Kaburganın cızırtı sesleri arsanın aşağısından geliyor da. Gerçekten oraya kadar gidiyor yani.
Değil mi?
Benim.
Al işte böyle. Bak bunu böyle kemirebilirsin.
Aa, o güzelmiş.
Biraz böyle lastik gibi oldu bazı yerleri. Ama güzel. Nasıl?
<laughs> Bence iyi pişse gayet güzelmiş.
İyi pişmiş işte. Ne diyorsun şimdi sen?
Hmm. Burası yanmış. Hmm, güzel.
Şu an ilk çağ insanı gibi hissettim kendimi var ya. Hava iyice karardı. Biz de kahve suyumuzu koyduk. Birazdan mis gibi bir kahve içip karavana geçeriz.
Herkese günaydın. Ee, biz uyandık ama biraz <laughs> geç uyandık sanırım. Hatta Murat hala uyuyor. Şöyle göstereyim bunu size. <laughs> Yok gibisin Murat. Günaydın.
Ya günaydın Büşra.
Ne yaptın? Uyanamıyor musun?
Yok.
Bu arada çok soğuk değil mi?
Yani soğuk değil ya.
Ben, e sen şu an o kadar sarılmışsın ki şu haline bak. <laughs> Gözükmüyorsun. Alarmlar alarmlar ya.
Peşimi bırak Büşra.
Bırakamam.
Tamam mı? Bu hallerimi hep çekiyorum bak.
Evet çekiyorum, ne var? <laughs>
Ama yani benim de bir, bir şey özel alanım olmasın mı ya?
Ne demek özel alanın ya? Bak ne kadar yakışıklısın. Kazan, <laughs> kazanla yatmışsın.
Allah'ını seviyorsan hiç estetik değil.
Yo yo estetiksin sen. Bayağı.
İhtiyaç dahilinde farklı şeyler de çıkabilir.
Doğru <laughs> diyorsun tabii ki de, ne dediğini anlamadım. Neyse hadi hazırlanalım o zaman.
Tamam.
Sonra.
Günaydın.
Aa! <laughs> Allah'ım ya. Beni mi kandırıyorsun sen ya?
<laughs>
Bak sen. Neyse hadi uyanalım da işimize koyulalım bir sürü.
Hadi çiftçilik hayallerimize devam edelim.
Çiftçilik hayallerimize devam.
Çiftçi dediğin horoz da uyanır. Biz anca o alarmla. Genç ve yeteneksiz çiftçiler geldi.
<laughs> Selam.
Selam. Ne haber?
İyilik senden. Şu yan abinin zeytinlerine biraz baktım. Bir de yolda gelirken ekilmiş zeytinlere baktım. Onların aralıkları çok daha fazlaydı. Yani mesela sen iki adım yaptıysan iki üç adım, onların bir altı yedi adım falan var yani.
Hmm.
Bayağı geniş. Senin şu an çok yakın olmuş. Şöyle bunların büyüdüğünü düşün. Büyüyünce
Tamam hacim bunu. iki metre yaptım işte aralarını.
yok ya, az bence Murat gerçekten.
Öyle mi?
Bunları şey yapalım.
Bunu kapatalım mı?
Ya bunları iptal edelim. Kenardakiler kalsın. Geçici koyalım. Sonrasında mesela çit yaptığımızda onları başka yere taşırız. Bu kenardakiler kalır. Yani emin değilim. Sen de ne diyorsan ona göre karar verelim. Çünkü böyle çok yakın ya. Böyle sürekli kalmasın yani.
Tam şu ikisini iptal edelim.
Tamam. Kenardakiler kalsın.
Kenardakiler kalsın. Onlar yine birbirine yakın oluyor ama yapacak bir şey yok. İki tane ağaç da birbirine yakın olsun. Şu. Deriz ki biz bunu tecrübe ettik hayatta. Bu böyle yakın. Bu ikisi böyle yakın olduğu için bir daha yakın dikmeyeceğiz ağaç deriz.
Evet, bu bize ders olarak iki ağaç kalsın.
Evet.
Koca arazide bu ders olsun.
Aynen. İbretlik bir şey yapalım orada.
Aynen.
O ibretlik olsun o.
Bunu iptal mi edelim yoksa geçici mi koyalım? Ne diyorsun ona?
Yani şimdi çukur kazmak çok zor iş.
Doğrudur hocam. <laughs>
Belim ağrıyor. Bak dün sen de gittin orada kaytardın.
Ne demek ya? Sen bana böyle bir şey diyemezsin şu anda.
Kendin dedin ya uyumuşum diye.
Uyumuşum ama yani hasta ve yorgundum, o yüzden uyudum herhalde.
E tamam hani ben buna bir şey demedim. Hani bugün de ben çukur kazarak mezarcı gibi geçmesin. <laughs>
Tamam ya, ben yardım edeceğim. Bugün iyiyim zaten. Bir sıkıntı yok onda.
Tamam. Okey. Hadi al küreği kazmayı.
Ne yapacağım hemen?
<laughs> Kazacaksın işte. Göster.
Hemen mi kazacağım?
Sen bize kahvaltı hazırla ya böyle bir şey.
İlk önce bir kahvaltı yapalım, ondan sonra.
Tamam.
Afiyet olsun.
Ben de yoruldum sabah sabah var ya. Ne kazdım be.
İki gündür kazıp kazıp duruyorsun.
Vallahi mezarcı gibiyim.
<laughs> Mezarcı.
Yeah. Mezarcıların kralı. Ama güzel oluyor. İnsan böyle kendi yerinde çalışıyor falan. İşte.
Değil mi? Kendine bir şey yapıyorsun. Hissi çok güzel.
Ee, sonuçta diyorsun ki yani bu ağaç yani bundan zeytini ben yiyeceğim. Yani bu eşek yemeden önce ben yiyeceğim yani inşallah.
Evet.
Güzel korursak eşek hiç güvenilir değil ya.
Gerçek gerçekten. Ya dibimize kadar geldi ya. Kaşık sesini duyunca. Bu dikenleri nasıl yiyormuş o ya? Batmıyor mu onun boğazına? Ay yiyor. Böyle yiyor. <laughs> Uygulamalı olarak sana anlatayım diyor bana. Bayağı böyle yiyor ya.
Hayvan aç aç.
Nasıl batmıyor?
Bizim maydanozları verelim mi buna?
Böyle.
Abi bu şey, her gelişte buna bir şey almak durumunda <laughs> şey yapacağız.
Bunları yememiş.
Eşek, sana oraya yemek bıraktık. Niye yemedin?
Acı mı geldi acaba?
Adam diken yiyor ya. Al.
Eşekler yulaf sever aslında değil mi?
Eşek işte, ne bileyim ben böyle bir şey. Bak attım yemedi.
Bulutlar. Bulutlar iyice indi.
Bugün yağmur yok Büşra. Ama winter is coming. Hep diken diken bak sana muz verdik. Bir teşekkür yok. Aa, attı muzu ağzına.
Şimdi alışır, hiç gitmez muzun tadı.
Yemeğe mi kıyamadın sen muzu? Gel kardeş. Koklayarak buluyor yani. Onun gözleri böyle yana açılıyor ya.
Eşek gözü.
O öyle bir şey değil be bebeğim. Kamera yiyecek.
Hı hı.
Hı, buldu. Dün koyduğumuz şeyleri buldu. Ha, eşeksin meşeksin ama buna bir isim bulalım ya.
Arkadaş.
Arkadaşın eşek mi?
Evet.
Biri sana sorsa sizin arazide arkadaşın var mı diye. Sen kim diyeceksin?
<laughs> Arkadaşım eşek. <laughs>
Ay çok yoruldum ya.
Yok oldu.
Süper, eline sağlık.
Bence burası iyiydi, tamam.
Sen benim açtığım deliği kapatma da.
<laughs> Öyle yapalım.
<laughs> Gaza gelip. Buraya kepçe sokalım mı sokmayalım?
Sokmayalım.
Sokmazsak böyle devam edeceğiz.
Kendimiz patika oluştururuz.
Patika diyoruz.
Aynen öyle bir yol yaparız zamanla.
Böyle git gel patika oluşur mu?
Zaman da <laughs> oluşur ama kaç zaman sonra bilmiyorum. Yıllar sonra mı? Belli olmaz.
Tanıdığımız herkesi çağırıp yürüteceğiz bu.
Aynen.
Ama çok tatlı değil mi? Gel.
Çok tatlı. Yaşasın.
Başardık be. İlk fideleri getirdik yani.
Çak. Anda canlı bir şey oluyor şu an arazide.
Aynen yani böyle bir zeytinler siz de tutun, tamam mı?
Zeytinler bize destek olun.
Böyle sen onunla konuş, ben bununla konuşayım.
Lütfen bize destek olun.
Bana bak kardeş, sen tutacaksın, sen de tut.
Öpeyim bir kere.
Sen de tut. Tut ki biz de burada umutlanalım değil mi?
Ah. Tabii ki de.
Herkes tutsun. Biz tuttuk.
Herkes görevini başarıyla gerçekleştirsin.
O zaman başlayalım ekime. Yavaş, toprağa ve köke zarar verme.
Evet, çok iyi. Hop.
Ne yapayım? Toprağa atayım mı?
Evet, şimdi toprakları.
Hadi hep ikimiz aynı anda. Bir, üç.
İki, üç.
Ova, dik tut ağacı.
Ağacımız dik hocam.
Biraz.
Ez bakalım. Ez, ez, ez iyice. Oo, iyice ez.
İyice eziyorum ben. Şimdi belki bunu bilen, çok iyi bilen birileri izliyordur.
Bunlar ne yapıyor ya? <laughs> Kendi kendilerine bir hiçliğin arasında bunlar ne yapıyor?
Bu kerizler ne yapıyor?
<laughs> Mutlu mutlu bir şeyler yapıyorlar ama. Şey de diyor olabilir, onlar tutmaz ya.
Belki de işte. Dur elimi gömdüm dur.
Pardon, gaza geldim.
Winter is coming.
Diyorsun. Şuradan bayağı yağmur geliyor. Baksana ne kadar karardı bulutlar.
Winter is coming.
Coming.
Biraz kırsam mı?
Ha.
Ah. Çok kırıldı be.
Biraz fazla oldu gibi.
Yok.
Tutuyor muyum? Bebiş elime vurursan çok korkuyorum.
Tut onu ya. Niye vurayım elini?
Dur şöyle yapalım bari.
Kafana vururum onu. Olmadı.
Sanki çok açtın.
Neyi?
Deli. <laughs> Olmuyor böyle ama.
Ama sen tutmuyorsun ki.
Ya nasıl tutmuyorum?
Ya tutmuyorsun ya.
Çok tehlikeli bir iş şu an bu.
Bak bakayım.
Kim çok açtı? Oldu değil mi?
Yani olacak işte. Böyle böyle.
Bak diğerini de şuraya yap.
Diğerini de buraya.
Aynen. Bu ne böyle?
Hadi bakalım.
Bunu ben deneyeyim bakayım.
Dene. Dene bakalım.
Hadi. <laughs> Biz gerçekten yapamıyoruz.
Harikasın ya. Senin böyle her şeyi denemen de güzel tabii.
<laughs>
İnsanlar denemeli değil mi? Ama burası zor zemin.
Tabii taşlı zemin.
Bırak bakayım. İyi.
Değil mi? O bir tutunmada devrilir ki.
Taş koyacağım etrafa.
Ha.
Ben kazamam ki burayı öyle.
Doğru diyorsun.
İyi oldu değil mi?
Ha. Taş mı?
Nasıl oldu?
Güzel oldu. Zeytinlere şöyle bir tellerden koruma yaptık. Çünkü eşek, koyun vesaire yemesin diye. Şimdi her birini böyle telle taşla çevreleyeceğiz.
Mutlu musun?
Hmm. Fidelerimizi ektik ve zeytinlerin köküne e, can suyunu koymaya girişiyorum. Hazır mıyız?
Biz hazırız.
İnşallah güzel ve verimli olur. İnşallah bize bolca zeytin verir.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Oh. Bir de üstüne yağmur yağarsa çok güzel olur.
Aynen.
Hadi bakalım. Canım, bunun ismi neydi ya? Bunun ismi yoktu. Şimdi bunu telle çevirelim. Bu önlemlerin hepsini şu eşek yemesin diye yaptık. Kokladı kokladı gitti. Yemedi şu anda ama eğer bu dallar uçarsa o zaman bilmiyoruz. <laughs> Hepsini şöyle meşale gibi yaptık. Telle, direklerle, çalılarla <laughs> baya baya şu zeytinleri koruduk. Beşini de o şekilde.
Bakalım, göreceğiz. Nasıl oldu sence?
Ya bence güzel oldu ama eşek beni tedirgin ediyor. Hayatımda ilk defa bir eşek beni <laughs> tedirgin ediyor.
<laughs> Çok doğru.
Ve bu tedirginlikle ne kadar yaşayabilirim bilmiyorum. Zaten planlarımız arasında burayı erken vakitte bir çit çekme var da. Ama biraz tuzlu bir olay. İşte biraz daha böyle bir bütçe arayışındayız. Ee, buradan da konu açılmışken kanalımızın üyelik olayı varmış. Üye oluyorsunuz aydan aya. Ee, üyelik diye bir şey var. Ee, üye olabilirsiniz bir şekilde, bilmiyorum, orada üye ol falan yazar. Süper teşekkür diye bir şey var. Süper de teşekkür edebilirsiniz. Ee, dediğim gibi çite bütçe lazım. Bu şekilde uğraşıyoruz yani. Hayat gailesi işte, ne yapalım?
Teşekkürler. Bir an var ya, hiç yapamayacağız sandım. Ay ilk başta.
Ya aslında iş kolay, etrafımız çitle çevrili olsaydı. Belki çekip geçecekti. Ama bence bir daha çit yapana kadar ağaç getirmeyelim.
Bence de getirmeyelim. Yazık olur yani. Paraya da, ağaca da, emeğe de.
Bizim buraya gelişimiz.
Her şeye.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim ağaç dikme serüvenimiz bu şekildeydi. Bu bir denemeydi aslında. Hani çitsiz ekersek kalır mı kalmaz mı onu bilmiyoruz. Ama şimdi göreceğiz. Bir daha gelişimizde bunlar ne durumda bakacağız. Yağmur da bekliyoruz. Yağmur yağarsa tutarlar.
Evet, yağmur yağarsa çok güzel olur.
O yüzden e, biz size teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, beğenmediyseniz hemen beğenmenizi, bir sürü farklı alternatifi de var bu işlerin, yapabilirsiniz. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz ağaçlarımızı suluyoruz ve size elveda diyoruz.
Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hadi sulamaya.